Alayım. Evet Lara, bugün ne oynayacağız? Arda Ersin Meleği.
Polis.
Hırsız polis.
Hırsız polis.
Evet, başlıyoruz. Biz Lara ile polisiz arkadaşlar.
Oyunun amacı nasıl?
Şimdi siz orada banka soyuyorsunuz. Biz sonra peşinizden geliyoruz.
Biz banka soyuyoruz. Bombalar ne işe yarıyor?
Ha, bombalar sizde olsun.
Patlat.
Polislerde bomba olmaz.
Al Yusuf sen küçük.
Ha. Hadi.
Banka soyalım hep beraber.
Siz önce bankayı soyuyorsunuz. Biz burada bekliyoruz Lara, gel. Gel. Teslim olun. İhbar geldi. Çabuk. Teslim olun.
Kaç Yusuf.
Elinizdeki paraları bırakın çabuk.
Bombayı attım kaçtım.
Uzaklaştırdım, dikkatli ol. Dur. Yakaladım. Dön arkanı dön. Al bunu. Ellerini kelepçele.
Tutun. Hırsız arkadaşımı bırakın.
Orada kalacak bu. Seni yakaladık. Dur.
Aha, polisim bize uyalım o zaman.
Dur.
Durdum Arda abi.
Arkanı dön. Dön arkana. Çabuk. Sis bombası. Dur. Bam. Ayağından vurdum. Dur dedim. Dön arkanı. Dön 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 dön. Aferin, yürü şimdi. Oraya yürü. Bunu da yakaladım.
Kaçabiliyor muyum şu anda?
Ellerin kelepçeli. Kaçarsan vururum. Geç. Nereye kaçıyorsun? Ellerini kelepçeledim. Ateş edemezsin ki.
Doğru.
Geç geç geç. Al bunu da, elleri kelepçeli. Ateş edemez. Arkadaşının yerini söyle.
Ay.
Dur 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 dur.
Ay ay.
Yürü, hapse gir o.
İmdat.
Hapse.
İmdat.
Gel.
Ay.
Bir daha oynayalım.
İkisini de yakaladık.
Yine hırsız olalım.
Beş dakika.
Sen hırsız mı olacaksın
Kazandık Lara.
Beş dakika durabilir.
polis mi?
Beş dakika oynayabilir miyim?
Polis olacaksın değil mi?
Beş dakika.
Biz de hırsız olalım Yusuf.
Evet.
Hı, tamam. Evet. Ne oynuyorsunuz?
Sen de polis ol, biz yine ikimiz hırsız olalım.
Biz hırsız polis oynuyoruz.
Üç polis.
Biz yine hırsızlığa devam.
Sen ne olmak istiyorsun?
Ee, bilmem kim polisi.
Biz polisiz.
Ee, o zaman ben polis patronu olayım.
Arda
Tamam, sen polis patronsun.
O zaman orası da hani polis.
Arda biz hırsızız.
Orası banka, burası bizim yerimiz.
Biz hırsızız Arda abi.
Yok ya.
Biz kaçıyoruz.
Bence bak burası, burası banka olsun, burası bizim yerimiz olsun.
Tamam. Bir dakika Emir. Gel Emir. Gelin Arda Ersin bir tane de.
Bir dakika şey bir şey soracağım. Silahla oynamıyorsanız azıcık oynayabilir.
Ne?
Silahla oynamıyorsun azıcık oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin babamın.
Arda abi biz de film oynayabilir miyiz?
Oynayabilirsin.
Arda abi ne yaptın biliyor musun? Ben onu çektim.
Bir dakika. Nerede? Silahın nerede şey?
Herkese silah mı var?
Bir dakika.
Olarak büyüksün boy olarak.
Ege. Silahın nerede?
Arda abi ben hırsızları vurdum.
E, silahım babamın yanında.
Ben hırsızım.
Baban nerede?
E, babam orada.
Ben hırsızım, silahımı al.
Bir dakika getiriyorum o zaman. Nerede? Ege baban nerede? Bulamadım. Neyse olsun. Bulamadım Ege babanı.
E, Koska'da.
Neyse böyle oynayalım. Bunlar zararlı bir yerinize batar.
Arda abi kimler? Ben ben hır ben
Bu da bizdeki bomba.
Evet, bu bizim bombamız.
ben de Yusuf hırsız, siz.
Hah.
Evet.
Tamam. Sizde de silah var, biz elimizde yapıyoruz.
Tamam.
Polis alınmaz.
Burası polis alanı, orası banka.
Biz dağcılık.
Hey!
<laughs>
Hadi Arda abi başlayın.
Hadi başladık.
Size değil döverim ha.
Komiserim, ihbar geldi, gitmemiz lazım.
Ya Arda abi bir şey söyleyeyim.
Alma ipi.
Dağcılık oynamamıza izin
İhbar geldi, gitmemiz lazım. Banka soyulmuş, çabuk gidelim.
Daha, daha rahat ol.
Banka soyulmuş. Gördünüz mü?
Arda abi biz oynamıyoruz.
İsmini nereden biliyorsun? Gelin. Teslim ol.
Ateş.
Ateş ediyorlar. Elindeki silahı bırak. Dikkatli olun, arkasından dolan. Ben silahını alacağım.
Ay.
Tamam. Dur, silahı bırak. Yoksa öleceksin. Ah. Kaçın, ateş ediyorlar. Ben ben ben. Tamam. Ne istiyorsan öyle olsun, al beni. Arkadaşlarımı vurma. Ateş etme.
Tamam. Yusuf al. Esir al onları.
Tamam ama arkadaşlarım gelecek, unutma.
Tamam.
Tamam.
Ayağına sık. Onların ayağına sık.
Ben ben öldüm.
Sen ilk ben vurdum. Ben sabahtan beri vurdum. Yaklaşma sıkarım.
Yaralandım, kaçın.
Yaklaşma sıkarım.
Rıza Baba ekip yolla. Rıza Baba ekip yolla.
Ya bu ölümsüzlüğü mü vurdu? Niye öldün? <laughs>
Hesoyam yazdı.
Ne?
Hesoyam.
Öldün ya, öldün öldün.
Seni öldüreceğim.
Ya öldün.
Ah.
Silahını al, onun silahını al.
Öldüm. Ah.
Silahını da aldım. Hadi başlayalım.
Şimdi başka polis gelmiş, çok kızgınmış.
Yusuf kaç.
Siz saklanırken bulmuşuz size. Tamam.
Ay
Şimdi kapı çalınmış.
kapı çaldı.
Ateş etmiyor musunuz?
Yusuf dur.
Tık tık.
Efendim efendim.
Siz korkuyor musunuz şimdi?
Aa, aa polis geldi.
Berat. Siz polissiniz.
Polis geldi. Hayır.
Dışarı çıkın.
Hemen çıkacağız. Ya evin içine nasıl girelim? Çıkacağız, uzaklaşın.
Ee, biz polis.
Hadi uzaklaşın, tamam.
Otur demire yaslan hadi.
Sis bombasını atmamız lazım. Çok tehlikeli bunlar. Bam! Sis bombası attık içeri. Çıkmanız lazım evden.
Hemen hemen. Tamam, teslim olacağız. Silahı bırakıyorum.
Bırak silahını.
Sakin.
Tamam, at silahını.
Uzaklaşın. Tamam Yusuf.
Silahını yere at.
Sesini uzaklaşın.
Evet. Yoksa
At silahını.
Uzaklaşın. Uzaklaşın sıkarım.
Tamam.
Sakin ol. Tamam.
Ah.
Tamam.
Bam bam.
Uzaklaş, uzaklaş.
Oo, ne oldu ya?
<laughs> Bir şey olmaz, bunlar çıkıyor.
Ya.
Bam bam, Yusuf öldün.
Ya.
Yusuf öldün.
Ya. Arda abiyle oynayalım mı? Ama ver bize.
Hadi. Dikkatli ol, bunlar çok tehlikeli. Kaçıyor, dikkatli ol, ateş etme. Silahsız alalım onları.
Kapıyı kapat. Kapı kapalı. Kapı var ya.
Bulamıyoruz, gel.
Ya can
Ervos hoş geldin. Gel. Hmm, Ervos.
Bombası.
Bomba patladı, bomba.
Bam.
Ölmüş gibi yapalım.
Tam öldüm ya.
Öldüm. Bu sefer biz hırsızız.
Tamam sizi tutacağım. Silah ver.
Silah bizde.
<laughs> A verdi.
Ya bir şey yaptık olsun. Hadi.
Ya başka silah da vardı.
Ege'de Ege'nin babası tekrar.
Hadi.
Bir dakika.
Oo,
Nasılsın abla? Bir dakika, bombaları arıyorum.
bir su içeceğim.
Hadi teslim ol olmayacağız.
Hadi ben ben de.
Gel.
Arda abi Ege diyor ki Koska'da diyor babam. Koska'dan alsın diyor.
Koska. Ha, geliyorum, bekleyin beni.
Bütün sevgili arkadaşlarım.
Bir dakika, siz polissiniz, biz hırsız.
Evet Arda abi.
Lara siz üçünüz polis, biz hırsız olacağız. Bir silah da bize verin ama bu bizde olsun. Tamam mı?
Tamam.
Siz polissiniz, bizde bir tane silah var. Hadi başladık. Teslim olmayacağız.
Ateş ederim.
Ateş etmeyin, biz suçlu değiliz.
Gelmeyin.
Bir şey söyleyeceğim Arda abi.
Söyle.
Abi yarın da burada mısın?
Oynayın.
E, yarın da geliyor musun?
Geleceğim. Gitme sen şimdi, ne istiyorsan oynarım.
Yok yok. Ben silah olmayanlara silah vereceğim.
Tamam, biz sen hırsız mısın?
Bilmem.
Ben biz hırsızız, gel.
Silah olmayanlara silah vereceğim diyorum.
Tamam. Hırsız polis. Oyna. Siz hırsızsınız.
Arda abi yaklaşma, sıkarım.
Bam.
Ben onu sıkma aynı.
Arkadaşımı öldürdün. Sen de öleceksin.
Oy oy.
Öldün. Ben seni öldürdüm.
Oy oy.
Arda abi.
Teslim olmayacağım.
Ver.
Toplanmışken başka oyun oynayalım.
Öldürdüm şimdi.
Bunu bir kere oynayalım.
Şimdi öldürdüm silahımı silah.
Hayır, gelme.
Hayır vurdum.
Ah.
Öldürdüm. Ben ben.
Ah, teslim olmayacağım. Ben ben. Kaçmam lazım. Ah. Gelme, patlatırım. Sakın. Geri çekil.
Hey, ben senin takımından öldürmeliyim.
Çekil. Bomba.
Biz de oynuyoruz.
Tamam. Hırsız polis. Ah.
Öldün artık.
Ah, tamam, teslim oluyorum. Ay.
Yine de bir sıkalım da.
Başka arkadaşım mı geldi?
Arda ben oyunda silah satıyorum. İster misin?
Evet, sen silahçı mısın? Hey silahçı, ona sakın silah satayım deme, seni de öldürürüm.
Var.
Öldün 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 öldün.
Seni geberteceğim.
Bana versene. O silahı bana versene abi.
Ah tamam. Tamam, teslim oluyorum. Ateş etme, tamam. Tamam, ateş etme.
Son nefesini vermeni istiyorum artık.
Öldürmeyeceksin. Sen bu yakalaman lazım.
Ben sizinkinim.
Ha, bizden misin sen?
Tamam.
O zaman sen de
Bak teslim oldum. Bana katılırsan çok para veririm sana.
kaçıyor, bunu öldürdük. Neyse.
Ben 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 öldür.
Ya ben sana dokuz el ateş ettim, ölmedin sen.
Ben yaralı olarak kaçtım. Ben.
Söylemiyorsun.
Gelme. Gelme, patlatırım. Sakın. Bom. Siz de öldünüz. Hepimiz beraber öldük.
Aa, siz mi oynuyoruz? Biz buradakilerle hırsız.
Ben de hırsızım.
Hadi başka oyun. Herkesin oynayacağı bir oyun oynayalım.
Herkes söylesin ne istediğini.
Herkes bir gelsin, toplantı yapalım. Herkes gelsin.
Toplantı.
Yusuf gel Yusuf, büyük toplantı. Büyük.
Toplantı yapıyoruz Arda Ersin canları.
Hadi herkes.
Ben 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 ben.
Yok, başka oyun oynayalım.
Hadi ebenle,
Herkes silahları bir yere.
Öldüm.
ebenyenin.
Toplantıya gidelim.
Bırakın silahları.
Hadi ebenyenin.
Hadi herkes, bütün çocukları çağırın parktaki.
Ebenyenin.